Arkadaşlar şimdi bir Minecraft videosu çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir bakabiliriz, Minecraft'a girmeye başlıyoruz. Arkadaşlar açılıyor. Oyna diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir orman köşkü yapmaya çalıştım ama yapamadım. Bir tane devim var. Açılıyor arkadaşlar. Açılıyor. Yüzmek için suda koşun. Fener yalnızca ve herdeki bir nehir yıldızına ile oluşturulabilir. Güçlü bir eşyadır. Açılıyor arkadaşlar. Her gün böyle bir şey de olabiliyor. Arkadaşlar evimi göstermek için çok heyecanlıyım. Sabah ama arkadaşlar. İnebiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar böyle düz dünyada çıkabilir arkadaşlar. Yana geliyor arkadaşlar. Kapıyı unutmayı unutmayın hiç. Minecraft'a gelenler için. Arkadaşlar yeni Minecraft'a bu tokalı kazımış arkadaşlar. Bunlar pastamız. Bitti arkadaşlar. Bura benim ön odam. Ön odama giriyorum, bakıyorum ki bura hayvana bahçem gibi bir yer arkadaşlar. Arkadaşlar çıkıyorum. İkinci katındayım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buraya yine benim ön odam. Buraya yatak odam. Arkadaşlar burası çok güzel ama bura yeni geldiğimde yaptım. Üstü kardeşimin evi, şimdi göreceksiniz. Ev ama burası zengin ev olduğu için kardeşim fakir olduğu için ben üstü yapmayı çok seviyorum. Arkadaşımın kardeşim evi kırmızı halı çok güzel. Çok güzel ama çok yaptı. Yani çok uğraştım yapamadık. Sonra yapabildik. Kardeşim yapmıştır %100. Bura kardeşimin balkonu. Mal gibi işte yapıp çeviriyor biliyor. Oradan girebilir çünkü onların yeteneği vardı. Kardeşim görmüştür %100. Burada kardeşimin ön odası. Çok güzel değil mi bu ev? Çünkü benim üst kata çıkıyoruz. Aşağıdakiler kiracı ama kiracılar rahatsız vermek istemiyoruz. Burası örümceğim. Öldürmeyi çok seviyorum böyle. Koyup da. Ama ben koymayı sevmiyorum. Çünkü örümcekler evimizde gözüm öldür. Evi işletebiliyor. Arkadaşlar güçlendi. Burayı odam bildiğiniz gibi yine.
Yatak odama gidiyorum, bakıyorum. Burada balkonum, burada camlar. Buraya giriyorum, bakıyorum, yatak odam çok küçük. Ama benim evim işte bir kakala. Bakın arkadaşlar şimdi bakın bakın. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Şuna kamyonların yanına gitmeyi çok istiyorsunuz değil mi? Evet diyorsunuz. Size canınız biliyorum. Ben de canım bu videoyu çekmek için Rafael çarşamba günü çekebiliriz. Bu tavuklarımız. Bunlar anlama. Ama ben girdim hemen. Tavukları ben girdim, onları ben. Mavişime bakın görün. Çok güzel mavişim. Bana denizim. Denizimi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Denizde en fazla boyunuza kadar yüzebilirsiniz. Yüzmeyi de unutmayın hiç. Arkadaşlar domuz, inek, koyunumuz var. Koyunu boyayabiliyorsanız sarı boya, mavi, istediğiniz boya boyayabilirsiniz. Ama değişik olmasını çok istiyorum. Siz atabilirsiniz. Şimdi bakın arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben bunu çektim attım ama çok güzel olmasını istedim. Arkadaşlar kapıyı yine okudum arkadaşlar. Arkadaşlar hepsini görmek istiyorsanız burada çiftleşmiş ama sıkışıp çocuk doğurabiliyorlar. Arkadaşlar bunu ben görmedim. Benim kardeşim bulmuştur. Bakın ne güzel arkadaşlar. Arkadaşlar bunu yapmak istiyorsanız köylerin yerisine kopya çekip yapabilirsiniz. Arkadaşlar evçileştiğim kurtlarım. Bu da kurtlarım çok güzel değil mi? Arkadaşlar bugün görüşmek üzere. Yarın yine bir video çekip göndermek üzere. Hiç de unutmayın youtubebaba27.com girmek istiyorsanız bundan girebilirsiniz. Minecraft şifrem. Minecraft yazarsanız lama Milan bunları yazabilirsiniz.